Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Daha önce kötülük üzerine bir video yapmıştım. Kötülüğün sıradanlığı konusunda ve buna yer yer devam etmeyi düşünüyorum çeşitli metinler üzerinden. Evet, bugün de Philip Zimbardo'nun Stanford hapishane deneyi olarak veya Zimbardo deneyi olarak da bilinen bir deneyi üzerinden kötülük, insandaki yıkıcılığın, insana içkin olan, aslında bir insanın salt iyi ya da kötü olmasının ütopik bir düşünceden başka bir şey olmadığının, aslında insana iyiliğin ve kötülüğün bir arada bulunduğu bir varlık olarak bakılmasının daha doğru olduğunu bu deney kanıtlamış oluyor. Aslında daha önceleri e, bazı gözlemler neticesinde ortaya konmuş felsefi metinlerde veya edebi metinlerde bunu görmüştük. Kötülüğün sıradanlığı e, Hannah Arendt'in e, kavramsallaştırdığı bir e, düşünceydi ve Hitler'in subayı olan Eichmann e, üzerinden bunu aktarmıştı. Eichmann e, yargılanırken e, bu yargılanma sürecini Hannah Arendt e, gözlemlemiş ve sanıldığının aksine kötülüğün e, var olduğunu, yani kötü insanın değil de kavram olarak kötülüğün var olduğunu ve bunun tüm insanlarda aslında bulunduğunu bize aktarmış oldu Eichmann davası üzerinden. Evet, Eichmann'da neyi görmüştü? Binlerce e, Yahudinin sürgüne gönderilmesi, hapsedilmesi ve ölümüne organize eden, düzenleyen bir subaydı. Ama yargılanma esnasında ben verilen emirleri yerine getirdim demişti. Ve Eichmann'ın hayatına baktığımız zaman da aslında çevresi tarafından çok iyi bir insan olarak tanımlandığını öğreniyoruz. Ailesine, çocuklarına, çevresine, komşusuna aslında bir iyilik perisi gibi. Ama diğer yandan baktığımızda böyle bir durumda söz konusu. O zaman kötülük sıradan ve hepimize içkin. Sadece ortaya çıkması için belirli koşulların hazırlanması gerekiyor. İşte insan kendi mücadelesini, aslında içsel mücadelesini iyiliğin, kötülüğün mücadelesi şeklinde kavramsallaştırdığı zaman oluşturduğu ahlaki değerlerle bunu bastırabiliyor veya kontrol edebiliyor. Ama şu unutulmamalıdır ki asla ölmüyor. Kötülük her an yeniden ortaya çıkabilir. Bunu çok fazla örneklerle göstermek de mümkün. Dostoyevski üzerinden de örneklendirmiştim. Dostoyevski'nin hayatı bir noktada kırılmaya uğramıştı. Sibirya'ya sürgüne gönderildiğinde, orada hapset, hapsedildiğinde gözlemlediği mahkumların iyi yanlarını, çocuksu yanlarını, yardımsever yanlarını görmüş ama onların aynı zamanda caniler, sadistler, katiller, tecavüzcüler olduğunu da biliyor idi. Yani bu ikisinin aynı bedende, aynı insanda nasıl bulunduğunu e, ilk başlarda o da şaşırarak izlemişti ve sonuç olarak insanda her ikisinin de var olduğunu, sadece ortaya çıkması için koşulların e, yerine gelmesi gerektiğini bize söylemişti. Zimbardo'nun Stanford hapishane deneyine dönecek olursak defalarca sinemaya da uyarlandı. Buna e, birkaç kere daha dönmeyi, yeniden yeniden dönmeyi de düşünüyorum farklı örnekler üzerinden. Deney şöyle yapılmıştı e, Stanford Üniversitesi'nde. E, bir grup denek alındı. Çok iyi, gayet iyi e, ve e, olumlu olarak kabul gören öğrenciler denek olarak alındı ve kurayla bir kısmı gardiyan olarak, bir kısmı da mahkum olarak e, bu deneyin içerisine sokuldu ve bir hapishane oluşturularak e, bu hapishanede e, görevli olarak çalışmaya başlamış gibi bir kurgu. İki haftalık bir deneydi ama deneyde e, mahkumların e, çoğunluğunun gardiyanlara sorgusuz itaat ettiği görüldü. Hatta itaat etmeyip itiraz eden mahkumları diğer mahkumlar tarafından susturulduğu da gözlendi. Çünkü eğer onlar e, itiraz ederlerse onlar yüzünden kendileri de cezalandırılacaktı. Yani bu aslında insanlığın kendisini korumasını sağlayan çok derin içgüdülerden biridir. Buna Stockholm sendromu da diyebiliriz. Ve kameralarla e, kayıt altına alınıyor idi. Buna rağmen kameraların görmediği, hatta daha sonra kameralar önünde de gardiyanların mahkumlara psikolojik ve fiziksel şiddet uyguladığı da tespit edildi. İki hafta sürmesi planlanan bu deney, psikolojik deney altıncı günde sona erdi. Mecburiyetten, çünkü çok kötü yerlere doğru gideceğini tespit ettiler. Yani biz buradan ne öğreneceğiz? Bu Stanford hapishane deneyinden insandaki yıkıcılığın veya kötülüğün ortaya çıkması için koşulların değişmesi veya önceki koşullardan farklı bir koşula taşındığı zaman insanda bu kötülüğün ortaya çıkabileceğini görmüş olduk. Amerikalıların Irak'ı işgalinde ortaya çıkan Ebu Ghraib cezaevindeki olaylar dünyada şok etkisi yaratmıştı. Bush'un ordusu Irak işgalini gerçekleştirdi ve inanılmaz işkencelerle e, Iraklıları, Irak e, halkını e, büyük acılarla baş başa bırakmıştı. Bu olay tabii ki gizli işkenceler ama e, birkaç yıl sonra ortaya çıktı. Fakat E, bu işkencelerin e, sorumlusu olarak birkaç tane asker çok hafif cezalarla e, kurtuldular. Üst düzey hiç kimse, üst düzey hiçbir asker yargılanmasına rağmen ceza almadı ve hiçbir e, sivil de e, bu konuda cezalandırılmadı. Oysa ki askerler arkalarında eğer bir siyasi otorite, hatta toplumsal bir e, itici motivasyon olmadan bu tür işkenceleri gerçekleştiremezdi. Ebu Gureyb'de olanlar insan aklını, insan onurunu, onurunu kaldıramayacağı şeylerdi. Yani insanın yüzleşmesinin mümkün olmayacağı işkencelere tanık oldu insanlık. Bunlarla ilgili de ayrı bir seri video yapmayı düşünüyorum. Yani insanların e, yüzleşemeyeceği büyük günahları, bu dünyada yaptıkları insanların ama görmezden gelinen, örtülerek yok edilmeye çalışılan, çünkü görme isteğiyle e, katlanılabilir şeyler değildi bunlar. Ve Philip Zimbardo biraz önce anlattığım e, Stanford deneyinde normal görünen insanlardaki bu kötülüğün ortaya çıkmasına Lucifer etkisi ismini verdi. Yani bir anlamda şeytan etkisi. Şeytan etkisi ya da Lucifer, The Lucifer Effect olarak adlandırdığı, e, Türkçe'ye de çevrildi. Bu kitap daha e, sonra değineceğim daha detaylı bir şekilde. Şeytan etkisi olarak Türkçe'ye e, çevrildi. Lucifer Effect. E, neden Lucifer dedi? Lucifer e, cennetten kovulduktan sonra şeytanın aldığı isim olarak bilinir. Ama eski ahitte Lucifer e, bir melek olarak adlandırılır. Ve Lucifer ışığı getiren anlamına gelir ve e, sabah yıldızının da adıdır. Yani aslında Venüs gezegenine sabah yıldızı denilir. Geçmişte e, yıldız olarak adlandırılıyor idi bunlar. E, bir gezegen olmasına rağmen ama e, yörüngesi güneşe çok yakın olduğu için Venüs e, çok parlak olarak sabah e, görülür ve fark edilebilir. Özellikle kış aylarında daha net bir şekilde görülebilmektedir. E, bu isimlendirmede e, Lucifer'ın e, rolü şöyle olmuştur. Lucifer bir melek eski ahite göre. Ama şeytan tarafında Tanrı'ya karşı gelerek kötülüğün yanında, şeytanın yanında e, yer aldığı için e, bu Lucifer etkisi olarak adlandırılmıştır. Yani melekler normalde günahsız kabul edilirler, günah bilmezler, hep iyinin tarafındadırlar. Ama Lucifer melek olmak olmasına rağmen e, kötülüğün yanına e, yanında yer almasıyla demek ki e, çok iyi, salt iyilikten oluşmuş bir figürün de kötü olabileceğini, yani insanda da e, işte melek gibi dediğimiz e, insanların aslında gerçek anlamda öyle olmayacağını, sadece şartlara, koşullara göre bunun belirle-, belirlenebileceğini de unutmamak gerekiyor. Aslında bu mücadele içimizde olur. Bunu Sufiler veya mistikler geçmişte fark etmişler ama onların da geleneği yozlaşmıştır. İnsanın öyküsü aslında içsel serüveniyle başlar. Kendisini onarması ile, kendisini düzeltmesiyle, Nietzsche'nin belki üst insan diye adlandırdığı, Übermensch olarak adlandırdığı insan ve hayvan arasındaki bir form olarak Homo sapiens'i değerlendirmek de bu anlamda belki de mümkündür. Bunu birçok inançta, mitolojide de görebiliriz. Doğuda yin, yin ve yang olarak adlandırılan siyah beyaz ama iç içe geçmiş bir simgede insanın hem aydınlık hem de karanlık yönünü bize gösterir veya bilinçaltı ve bilinç düzeyi yine insanın bu ikili, ikili yanını bize gösterir veya yine bizim ruhsal aygıtımızın derinlerinde yatan gölge, karanlık tarafımız olarak karşımızdadır. Veya Ehrimen, Hürmüz, iyi ve kötünün mücadelesi aslında esas olarak içimizde cereyan etmektedir. Şeytani yönleri ortaya çıkan, yani Lucifer etkisine maruz kalan insanlar, kötülüğü yapanlar, yani sadistçe, canice, normal kabul edilen insanlar e, hayatın bir aşamasında sadist, cani e, ve işkenceyi haz alarak e, uygulayan kişilere dönüşüyorlar. Bunu yapabilmenin tek yolu vardır. Kabul edilmiş bu hareketleri engelleyen ahlaki kuralların dışına bir süreliğine çıkabilmeyi e, mutlaka yerine getirmeleri gerekir. O eylemi yaptıktan sonra yine e, eski ahlaki düzenine dönebiliyorlar. Eichmann örneğinde olduğu gibi e, Nazileri, Naziler işte e, Yahudilerin ölümünü imzalıyor, sürgünle gönderiyor. Sonra ailesine, komşularına dönerek oradaki ahlaki rolünü yeniden e, uygulamaya, sürdürmeye devam ediyor. Esas da olay sadece bireysel değil. Bunu iyi görmek gerekir. Yani bir insan bu kötülüğün yanında yer alıyorsa ve kitlesel olarak, olarak e, bunun peşinde e, bulunabiliyor ise sadece bireysel bir olay değildir. Bunu mutlaka e, eğitimle, aileyle ve toplumla da bağlantısı bulunur. Bunu da çözebilmek için esas da bu saydığım unsurların çözümüyle mümkündür. Peki Lucifer etkisinin önüne geçmek mümkün mü? Bu çok zor. Gerçekten insanın sürekli olarak, sürekli olarak bununla mücadele etmesi gerekir. Mitolojilerin, edebiyatın aslında anlatılarının birçoğu bununla ilgilidir. Yapılacak en önemli şey empati duyabilmektir. Yani başkasının acısını hissedebilmek. Bunu yapamıyorsan eğer e, başarılı olmak mümkün değil. Ve bu tür kötülüğün yer aldığı, kötülüğü sürdüren ve bunu kitleselleştiren anlayışlara karşı da cesaretle durmak gerekiyor. Demokrasi kendiliğinden olan bir şey değil ve kazanıldıktan sonra da yerinde kalma garantisi bulunmaz. Demokrasiyi yeniden yeniden sürekli olarak keşfetmek ve yenilemek gerekir. İnsanlık eşitlik ve adaleti gerçek anlamda istiyor ise, ki bunu istemediğini aslında yüzlerce örnek üzerinden görmek olası, ayartıcılık retoriği her zaman daha geçerli oluyor. Eşitlik ve özgürlüğü gerçek anlamda isteyenler e, azınlıklar oluyor ve peşlerine çoğunluklar da e, takılsa iktidara geldiği zaman diğer insanların eşitliğini ve özgürlüğünü kısıtlayıcı bazı yasaları yürürlüğe koyuyorlar veya bunları uyguluyorlar. Empati çok önemli. Başkalarının acısını hissetmek, başkalarının da ötekileştirilmeden yaşam hakkı olduğunu, onların da herkes gibi bu dünyanın, bu gezegenin bir canlısı ve yaşama sahip ve bu nedenle de hakları olan canlılar olduğunu görmek gerekiyor. Ama Homo sapiens'in kötülük karnesi oldukça geniş. Saldırganlık en önemli dürtülerinden biri. Hayvanlarda da var saldırganlık tabii ki. İnsanda da olması e, belki e, normalde kabul edilebilir bir yere kadar, şu anlamda e, yaşamını sürdürmek için böyle bir refleks e, oluşturmuş olabilir. Diğer hayvanlarda da vardır bu. Ama işkence yapmak ve işkenceden haz almak diğer hayvanlarda bulunmaz. Bu sadece insana özgü bir durumdur. Ve özgürlük, eşitlik bir ilke olarak durmasına rağmen, söylenmesine rağmen henüz bu dünyada tam anlamıyla gerçekleştirilmiş değildir. Evet, kötülükten uzak durmak için yeterli bir ahlaki kuralların yerleşmesi ve bunların da sürekli olarak sürekli olarak yenilenmesi ve içsel yolculuğumuzda patolojik olan yönlerimizi onararak diğer insanların ve canlıların da yaşam hakkına saygı duymayı öğrenmemiz gerekiyor. Evet, bugünlük de bu kadar. Yeniden görüşmek üzere. Felsefeyle kalın, sinemayla kalın, edebiyatla kalın. Hoşça kalın.